Hemen de bir uyanayım. Aa kanka, biz neredeyiz ya? Kanka, ben de uyanıyorum hemen de. Heh kanka, biz neredeyiz? Evet, neredeyiz? Bir de şurada karşıda iskeletler var. Evet. Ben hemen yanına geleyim kanka. Kanka bir de yerde silah var. Görüyorum. Kanka, silahı al. Tamam. Alayım silahımı. Evet, aldım silahı. Olmaz kanka. İskelet yerden birisi canlandı. Evet, onu öldüreyim. Öldür. O. Heh, öldü kanka. Evet. Kanka, en son ne oldu? En son mu? Evet. En son bak yerde bir ölü vardı ve ölünün karşısında asker vardı. Ve askeri öldürdükten sonra kapı kırıldı ve içinde de milyon tane insanlar vardı. Öyle mi? Evet öyle. Al bir yere düştüm. Tamam kanka. Arkanızdaki kazana atlayın. Kanka diyor ki arkanızdaki kazana atlayayım. Tamam, atlarız biz de. Hadi atlayak. Ben de görüyorum. Kanka. Sanırım kazan atlayınca bir şeyler olacak. Hemen atlayayım. Lan atlamadım bir. Heh, atladım. Dur. Heh. Arkadaşlar part 2, ay part 2 diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, part 3 yakında. Evet arkadaşlar, bu serinin devamını isteyenler yorumlara yazsın. Ve bu kazanla atladıktan sonra böyle bir yere ısınacaklar arkadaşlar. Sizi de seviyorum arkadaşlar ve görüşürüz.